Hz. Mehdi Aleyhisselam'a Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hitapları. Hz. Mehdi Aleyhisselam cennetin tavus kuşu süsüdür. Biharül Envar cilt 51 sayfa 105. Kıyamet yaklaştığı zaman ve müminlerin kalbi ölüm, açlık, fitneler, sünnetlerin kaybolması, bidatlerin ortaya çıkması, emri bil maruf ve nehi anıl münker, yani iyiliği emredip kötülükten men etme imkanlarının kaybolması gibi sebeplerle zayıfladığı zaman benim evlatlarımdan Hz. Mehdi Aleyhisselam ile Cenab-ı Hak sünnetleri ihya eder. Onun adalet ve bereketiyle müminlerin kalbi ferahlar. Acem yani Arap olmayan ve Arap milletleri arasında ülfet ve muhabbet yerleşir. Kitabül Burhan sayfa 66. Hz. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Hz. Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiğinde halk onu tanımayacaktır. Zira o Hz. Mehdi Aleyhisselam halka güzel simalı biri olarak gelecektir. Mavera-ün Nehir'den bir zat Hz. Mehdi Aleyhisselam çıkar. Ona El Haris, Arslan denir. Onun askerlerinin kumandanı olan bir adam vardır ki ona da Mansur denilir. O El Haris tıpkı Kureyş'in Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zemin hazırladığı gibi o da Ali Muhammed'e zemin hazırlar veya onları yerleştirir. Ravi şek etmiştir. Her mümine ona yardım etmek veya davetine icabet etmek, ravi şek etmiştir, vaciptir. Ebu Davud 2452.